Kardeşim ben senden çok özür dilerim ya. Vallahi benim için uğraştın, didindin, bir sürü şey yaptın. Ben senin hakkında kötü düşündüm. Yanlış düşündüm. Kusuruma bakma. Affet beni. Hakkını helal et. Çok özür dilerim ben.
Sen bana bu lafı dedin ya. Benim kalbime sapladığın bütün dikenleri çıkardın. Ferahlattın gönlümü. Bizim memlekette bir tane kanun vardır. Kardeşler küstü mü, sonra barıştı mı? O anı şereflendirirler bir türküyle. Türkü çıkarırlar. Gel seninle bir türkü çıkaralım.
Türkü mü?
Cananın elimde çap durup kalmadı ve yaracımdan canlarım bacağım durup kalmadı ve. Cananın kırınaydı canın kanın gördü gördü caracımın canınaydı caran yollar göbey göbey. Mutlu ol yeter.